Merhaba. Bugünkü bölümümüzde National Geographic'in Disney Plus'taki içeriği A Small Light yani Bir Küçük Işık dizisini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Miep çocukken çok hasta olduğu için ve annesi de ona bakamayacak durumda olduğundan dolayı Hollandalı bir aileye evlatlık olarak gidiyor. on sekiz yaşına geldiğinde ise ailesi ondan ya bir iş edinmesini ya da evlenmesini istiyorlar. İlk bölümde daha çok Miep'in bir reçelcide sekreter olarak işe başlamasını, kocasıyla tanışmasını, ailesiyle, arkadaşlarıyla olan ilişkisini ve nasıl bir hayat sürdürdüğünü görüyoruz. Bununla beraber Amsterdam'da da savaştan önce nasıl bir hayat olduğunu görüyoruz. Yani aslında bize hikayemizin karakterlerini ve aralarındaki ilişkiyi gösteriyorlar. Daha sonrasında ise Hollanda'nın Naziler tarafından işgale uğramasını ve Yahudilerin nasıl bir zulme uğradığını görmeye başlıyoruz. İşte olaylar tam olarak burada başlıyor. Miep'in patronu Otto Frank Yahudi olduğundan dolayı ailesiyle beraber İsviçre'ye kaçmış gibi davranıyor. Ama bunu yaparken aslında iş yerinin gizli bir bölmesinde saklanmaya başlıyorlar. E, Yahudi olmadığından dolayı da bu aileyi gizlemek, onlara yemek bulma görevi ise sevgili Miep'imize kalıyor. Anne Frank'in günlüğünü eminim ki çoğunuz duymuşsunuzdur. İşte burada bahsettiğimiz Otto Frank ve ailesi aslında Anne Frank ve ailesi. Ama burada Anne Frank'ten ziyade daha çok Miep üzerinden hikayeyi görüyoruz. Yani burada Miep'in yaşadığı zorlukları, o çektiği sıkıntıları, gizlice Yahudi bir aileye bakmak zorundayken aynı zamanda hiçbir şey yokmuş gibi hayatının nasıl devam etmeye çalıştığını izliyoruz. Ben başta Miep'e, yani Bel Powley'e, oyunculuklara, hikayeye, diziye hepsine bayıldım. Ve eğer ki İkinci Dünya Savaşı'na, Nazilere, Yahudi katliamına, yani tarihe azıcık da olsa ilginiz varsa, hatta yoksa bile eminim ki siz de bu diziye bayılacaksınız. O gerilimi, üzüntüleri, çektikleri sıkıntıları izlerken siz de birebir yaşıyorsunuz. Hatta bizim dizilerimizde olduğu gibi tamamen bizi drama sürüklememişler. Mutluluklarını, o an içinde bile nasıl umutla dolduklarını, heyecanlarını da bize gösteriyorlar. Dizide o kadar tatlı bir hikaye anlatıcılığı var ki her şey yavaş yavaş birbiriyle bağlantılı bir şekilde açıla açıla ilerliyor ve izlerken sanki bir film izliyormuşsunuz gibi siz de içine dalıyorsunuz. Dizimiz yaklaşık birer saatlik altı bölümden oluşuyor. Ben açıkçası ilk başta dizinin bir sezonluk mini bir dizi olduğunu düşünmüştüm. Hatta son bölümde ise her şey böyle ufaktan düzelmeye başlamıştı. Böyle mutlu olmaya başlamışlardı. Ama birden bir olay oldu. Heyecanı en doruk noktasına çıkardılar ki Sezon bitti. Yani bundan dolayı ikinci sezonun bir an önce gelmesini istiyorum ve bir an önce izlemek istiyorum. Size de bu diziyi mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.